Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Bir kere bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Evinize geldik. Çok sağ olun.
Asıl ben size teşekkür ediyorum.
Şimdi hocam, <laughs> ne demek hocam?
Zahmet edip geldiniz buraya.
Uygarlık Paradigmasını Değiştirmek kitabınız üzerinde sohbet edeceğiz. Aslında kitapta çıkalı biraz da oluyor. Hatta ben Gazete Duvar'da da bununla ilgili de bir yazı da yazmıştım. Araya da yaz falan da girince nasip de şimdiyeymiş.
Güzel bir yazı.
Ben o yazıda da aynı noktanın altını çizmiştim. İzniniz olursa kısacık da ben böyle bir minik bir giriş de yapmak istiyorum. Ben sizin eserlerinizin içerisinde bir bütünlüğün olduğunu açıkçası düşünüyorum. Paradigmanın iflası burada bir sıfır noktası gibi duruyor gibi görünse de aslında daha ondan öncesinde ben de buraya not aldım çünkü bir iki tane olmayınca çevre kapitalizmi ve az gelişmişlik süreci 1976'da çıkmıştı. Onu az gelişmişliğin sürekliliğinde de kitabı izledi. Bir 10 yıl sonra 1986'da çıkmıştı. Sömürgecilik, Emperyalizm, Küreselleşme öteki yayınlarından 1995'te çıkmıştı. Siz burada daha teorik düzlemde kapitalizmi eleştirirken 1991'de Doz Yayınlarından çıkan Paradigmanın İflası'nda oradan bu ilk üç kitaptan aldığınız şeyleri bir çevre ülke olarak Türk siyasetine aslında uyarladınız. Bence ben gene o yazıda da aynı şeyin altını çizmiştim. Paradigmanın iflası hep sadece Kemalizm eleştirileri olarak okundu bugüne kadar. Belki sizin o yüzden cezaevine girmenizin de bir etkisi oldu. Ama aslında bu sadece bir Kemalizm eleştirisi değildi. Çevre ülkelerin modernleşmesine bakışla ilgili, paradigmayla ilgili bir şeydi. Hep o paradigma tarafı atlandı gibime geliyor. Ve sadece Kemalizm eleştirileri kaldı gibime geliyor.
Bu söylediğin son derece yerinde, çok iyi bir tespit.
Teşekkür ederim hocam. Ondan sonra da aslında devletçilikten 24 Ocak kararlarına, Türkiye ekonomisinde iki bunalım dönemi 2009'da ve diğer kitaplarınız aslında bunlar da biraz paradigmanın iflasının yeni alt bölümleri gibi ben hep değerlendirdim. Daha sonra siz bugünkü aslında elimizde olan Yordam Yayınlarından çıkan Uygarlık Paradigmasını değiştirmeye doğru adım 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 gittiğinizi düşünüyorum. Çığırından Çıkmış Bir Dünya 2015'te çıktı öteki yayınlarından. Onu biz 2017'de Özgür Üniversitesi'de, buyurunuz hocam.
O çok daha önce çıkmıştı. Çığırından çıkmış bir dünya.
Ben de yanlış not almış olabilirim ama 2017'de ona bir sosyal
Ha, yeni baskı.
felaketin etik yozlaşmanın kökeni alt başlığı ilave edip 2017'de işte Özgür Üniversitede o tekrar yayınlanmıştı. Onu şey takip etti. Yeni bir paradigmayı oluşturmak. Aslında bunların hepsi elimizdeki kitabının arkasında, perde arkasındaki metinler oluşturduğu için ben tek tek bunları saymak istiyorum. Yeni bir paradigmayı oluşturmak, kapitalizmden çıkmanın gerekliliği üzerine bir denemeyi 2015'te yayınladınız. Bir Başka Uygarlık için Manifesto ertesi yıl 2016'da yayınlandı. Ardından da hocam Çöküş, Kapitalizmin Nihai Bunalımı üzerine bir deneme kitabınız Yordam Yayınları'ndan 2019'da çıktı. Ve sanki böyle adım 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 siz buraya kadar bir şeyi taşıdınız gibime geliyor ve uygarlık paradigmasını değiştirmekte, evet, bunun üstüne geldi gibi.
Ekososyalist paradigma var.
Ben böyle uzun da bir giriş yapmış oldum ama siz kitabı <laughs> nereye yerleştiriyorsunuz ya da ne diyorsunuz diye sorayım.
Şimdi şöyle, yani benim doktora döneminden beri işte Sorbonne'da, Fransa'da, Paris'te kafamda bir tek soru vardı. Hala da var. Bu lanet olası kapitalizmden nasıl çıkılabilir? İşte orada yaptığım çalışmalar, buraya döndükten sonra yazdım. Bütün kitaplar tam da senin söylediğin gibi hep aynı paradigmada, aynı rotada, yani buraya nasıl gelindi, buradan nasıl çıkılabilir sorularıyla ilgili kitaplar bunlar. Dolayısıyla yani bir kitabın hani güncellemesini yapmaya gerek yok çünkü her biri güncel bir güncelleme olarak devam ediyor. Yani birbirini takip ediyor. O açıdan senin tespitin gayet uygun, evet.
Şimdi hocam siz çok sık tekrar ettiğiniz bir şey, şeylerin gerçeğini söylemek ve bunu söylemediğimiz zaman bilimde yapılamaz falan diyorsunuz. Ben ilk önce bunu sormak istiyorum. Zaten kitaba da bundan başlıyorsunuz ama biz açıkçası sizin hangi kitabınızı açsak bu ifadeye rastlıyoruz. Bu böyle sayfa şişirmek için bir tekrar falan gibi değil ama aslında bir motto gibi ya da sizin çalışmalarınızın ana fikri gibi de duruyor. Şeylerin adını koyarken zaten ikinci başlıkta da kapitalizm insanlığın normal hali değildir diye bir işte şeyin adını koyuyorsunuz. Bundan neyi kastediyorsunuz? Hani izleyicilerimize de bir açıklamak isterseniz.
Şimdi tabii
Neden insanlığın normal hali değildir?
birçok bakımdan kapitalizm bir sapma. Şöyle, en temeli ihtiyaçların tatmini ile onları karşılamak için yapılan arasındaki ilişki ters yüz olmuş durumda. Yani normal olarak sen bir ihtiyaç tahmini yapacaksın. Onu karşılamak için de bir aktivite, bir faaliyette bulunacaksın. Yani ilişkinin yönünün ihtiyaçtan üretime doğru olması gerekiyor. Kapitalizmde bu ters yüz olmuş durumda. Üretimden tüketime doğru. Bu bir. İkincisi yani sınırsız büyüme eğilimine, dinamiğine sahip bir sistem. İki türlü, yani bu iki türlü tezahür ediyor. Bir, yatay genişleme. Sömürgecilik, emperyalizm, kolonyalizm dedim mesele. Yani her seferinde yeni alanlara doğru yayılıyor. Yani bu coğrafi alanda yayılma, genişleme. Mesela bu yayılmanı, bu mesela harbi umumi dediğimiz bizim birinci emperyalist savaş öncesinde o sınıra yaklaşmıştı kapitalist sistem.
Evet.
Fakat orada iki şey oldu. Bir, Sovyet devrimi, 49'da da Çin devriminde iki boşluk oluştu ondan. Fakat 70'lerin ortalarından itibaren Çin'in planlı piyasa <laughs> ekonomisine dönmesi, Sovyetler Birliği'nde 90'da çökmesiyle tekrar dünyanın yani sermayenin korunmuş havaalanı, gül bahçesi haline geldi dünya. Yani böyle bir sistem. Bu bir. İkincisi, yani bu ne demek? Sürekli yani büyümek zorunda. Büyümek veya yok olma ikilemi var. Yani durmak yok. Yani bana bu kadar yeter diye bir şey yok. Fakat şöyle bir şey var. Sistemin mantığı sınırsız büyüme üzerine. Fakat bu dünyanın kaynakları sınırsız değil, sonlu. O zaman ne oluyor? İşte şimdilerde olduğu gibi. Şimdi biz neden bahsediliyor? İklim krizi, atmosferin ısınması yani. İşte ne yapmışsın sen? Ne kadar fosil yakıt kaynak varsa yakmışsın, ısıtmışsın. İşte ekosit canlı türlerinin hızlı bir tempoyla yok olması. İlaveten yani işte yani bunların diyalektiği bir sürdürülemezlik durumu ortaya çıkarıyor. Şimdi bir tarafta bir sürdürülemezlik tablosu var. Fakat ortalama algıda bu aracın bu rotada gideceği şey, böyle bir anlayış var. İmkanı yok. Bu aracın bu rotada gitme şansı yok. Çünkü artık yani o sınıra dayanmış durumda. Yani Şu an itibariyle insanlık ve uygarlık kritik bir kavşakta. Biliyorsun kavşak durulan bir yerde ya o tarafa ya bu tarafa, yani <laughs> ne tarafa gittiğine göre değişen bir şey.
Evet.
Dolayısıyla benim hep ısrarla söylediğim şeylerin gerçeğiyle onlara dair algı, anlayış, kavrayış arasında bir uyumsuzluk var. Şimdi mesela ne yapıyorlar? Şimdi işte iklim kriziyle ilgili Kyoto protokolünden ve 1995'ten beri bu iklim zirveleri peş peşe devam ediyor. Gelinen noktada bir arpa boyu yol alınmış değil. Bak mesela 2024'te yakılan fosil yakıt bir önceki yıldan fazla. Sen mesela işte Paris Antlaşması'nda filan bir takım şeyler, yani hedefler belirliyorsun. O ilgisi yok. O kendi rotasında yol almaya devam ediyor. Çünkü başka türlü olamaz. Çünkü kapitalizm büyümek zorunda. Bu başka türlü olamaz. O zaman da ne oluyor? Şimdi mesela eğer yani mesela bazı şeyler bu konulara ilgili, samimiyetle ilgisi olan, bir de hani işi sulandırmak isteyenleri şey yapmıyorum. Bunlara da çok az zamanımız kaldığını söylüyorlar. Şahsen ben de çok az zamanın kaldığını düşünmüyorum. Yani çok erkenden bu aracın rotasını değiştirmek gerekiyor. Dikkat et bak, dünyanın yani siyasetin gündemi şeylerin gerçeğiyle örtüşmüyor.
Evet.
Türkiye'de de bu böyle, dünyada da böyle.
Doğru, doğru.
Yani onlar ne diyorlar? Bu araç bu rotada yol alır. Yok kardeşim, bu arada yol alamayacak. Böyle bir şey yok. Yani benim bu dediğim gibi bu entelektüel serüvenimin rotası böyle bir şey yani.
Ama siz gene kitabınızda şunun altını çiziyorsunuz. Ya bu araba bu yolda böyle gitmez demekle bu iş olmuyor. Paradigmayı değiştirmek lazım diyorsunuz. Paradigmada yine ben kitabınızı böyle çok amiyane tabirle özetlemeye çalışıyorum. Paradigmada değiş deyince kendi kendine değişmiyor. Siz burada belli şeyler ortaya koymuşsunuz. Mesela diyorsunuz ki ölü bilgilerin tahakkümünden kurtulmanız lazım. Bir kere bu paradigmayı, bu kafayı, bu zeitgeist'i değiştirebilmeniz için, mantığı değiştirebilmeniz için öncelikle ölü bilgilerin tahakkümünden kurtulacaksınız. Avrupa merkezcilik ve ideolojik yabancılaşmayı aşacaksınız. Ve işte Avrupa merkezciliğin derin çekirdeği veya sömürgeciliğin içselleştirilmesi düşüncesini bir kenara koyacaksınız diyorsunuz. Bunun gibi bir sürü madde sıralamışsınız. Ben bir de bunları size sormak istiyorum. Paradigmanın değişmesinin ön koşulları dersek bunlara, bu ve metin içerisindeki diğerlerine. Bu paradigmanın değişmesi için ön koşullar nelerdir?
Yani şöyle şimdi, bu ilerlemecilik yani çok yaygın bir şey. Yani yaygın bir düşünce. Yani ileride işler daha iyi olacak. Bugünün kötülüklerine katlanmak ilerideki iyi günler için diye bir şey var umumiyetle. Fakat o iyi günler bir türlü gelmiyor. Gelmesi mümkün değil. Çünkü kapitalizm sosyal kötülükleri büyütmeden, ekolojik yıkım, ekosit yaratmadan, mesela işte gelir dağılımını şey yapmadan yol alamıyor. Mesela gelir dağılımı bakımından şu andaki manzara yani çok skandal düzeylerde. Mesela Elon Musk denen o şımarık adamın 442 milyar dolarlık serveti var. Fazla uzun, yakın bir zamanda da trilyona doğru gidiyor.
<laughs> Evet.
Bu şu demek, 160 tane ülkenin <laughs> milli gelirinden fazla bir şey var.
Doğru, doğru.
Yani şimdi bakın öyle bir sistem ki bir taraftan sosyal kötülükleri büyütüyor. Ne onlar? Açlık, işsizlik, yoksulluk, sefalet, aşağılanma. Bir taraftan ekolojik temeli aşındırıyor. Bir taraf işte bunların karşılıklı diyalektiği de dediğim gibi bir sürdürülemezlik tablosu çıkarıyor ortaya. O zaman ne yapacaksın? Kapitalizmden çıkacaksın. Kapitalizmden çıkma perspektifi olmayan hiçbir hareketin, hiçbir politik şeyin şansı yok. Kapitalizmden çıkacaksın. Şundan dolayı çıkacaksın. Mesela kapitalizm de dahilinde bulunarak mesela küresel ısınmayla bir daha şey yapamazsın.
Doğru.
Şundan dolayı bak dediğim gibi biraz önce, geçen seneden daha çok fosil yakıt kullanıldı bu 24 yılında. Seneye daha çok. Bir taraftan da işte yeşil teknoloji diyorlar. Bakın bu yeşil teknoloji diye bir şey yok.
Bir kere hani doğaya zarar vermeyen teknoloji imkanı yok öyle bir şey. Biraz az zarar vereni tercih edeceksin. Mesela şimdi ne yapıyorlar? Doğa kirlenmesi, atmosfer ısınmasına neden olan faaliyetleri küresel güney denilen Latin Amerika, Afrika, Asya'ya doğru şey yapıyorlar. Mesela şimdi mesela Londra'nın sokaklarında elektrik arabayla gitmesi fena değil. İşte New York'ta, Washington'da ama onun o bataryanın malzemesi şeyden geliyor. Onun madeni Afrika'dan, Latin Amerika'dan, Çin'den filan bir yerden geliyor. Ve orada muazzam bir şey harcaması var. Yani fosil yakıtlarla o madenleri çıkarıyorsun sen. Görünmez, Avrupa'da oralardan görünmez kılarak yani yola devam ediyorsun. Netice itibariyle bu yeşil mesela işte temiz araba diyorlar değil mi? O öyle bir şey mümkün değil. Arabanın temiz olmaz. Bir de ben bu arabaya şiddetle karşıyım şöyle. Hani araba üretilsin ama genel ulaşım aracı olmamak şartıyla. Ne olacak? Onu tamamlayıcı mahalle. Yani onun ulaşamadığı yerlere takviye olarak. Şimdi bak, bir insanın ortalama ağırlığı 70-80 kilo değil mi? Sen bir 80 kilo adamı taşımak için 2,5 tonluk bir araç kullanıyorsun. Bir kere o saçma bir şey. Yani mantıksız. İkincisi, herkesin bir arabaya sahip olması demokratik bir talep olamaz. Eğer herkesin bir arabaya sahip olması istenirse, mesela Hindistan'ın nüfusu yani veri iken bütün Hintliler <laughs> arabası olsa dünyanın kaynakları bir senede biter.
Evet, doğru.
Yani bu mümkün değil. Fakat orada olan, yani şimdi mesela yani batıda, yani kapitalizm beşiği olan bölgelerde, emperyalist ülkelerde oradaki refah öbür taraftaki yoksulluk, sefalet ve açlık sayesinde mümkün oluyor. Şimdi mesela şimdi ne yaptılar? Sanayinin çoğunu oralara aktardılar. Madenlerin çoğu oralarda zaten oradan geliyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mesela. Şimdi mesela Bangladeş'te İşte mesela tekstil marka şey üretiliyor değil mi?
Evet.
Bangladeş'teki çalışan kadınların aylığı 104 dolar. Fakat onların ürettiği bir marka gömlek 129 dolar. Amerika'da tekstil sektöründe çalışan işçinin ücreti de 2682 dolar. 30 kat. Yani dolayısıyla şimdi nereye baktın, nereden baktın değil, nereye bak, yani öyle bir şey var. Nereye baktın değil, nereden baktığın önemli. Şimdi Washington'dan bakarsan, Paris'ten bakarsan, işte Berlin'den bakarsan, Roma'dan bakarsan farklı bir dünya. İşte Bangladeş'ten bakarsan, Peru'dan bakarsan, işte Kongo'dan bakarsan farklı bir dünya. Dolayısıyla yani bu bütünlüğü görünmez kılan bir retorik var, söylem var, entelektüel bir şey var, yerleşmiş bir şey var.
Evet.
Kardeşim doğruyu çatır çatır söyleyeceksin. Şeylerin gerçeğine nüfuz etmek için de radikal olmak gerekiyor. Yani başka bunun yolu yok.
Aslında araba çok güzel bir örnek oldu hocam. Bu ulaşım konusunda çalışanların da altını çizdiği bir husus. Ortalama bir araba günlük birkaç saat kullanılıyor. Yani gün 24 saat ama 22 saat kullanılan bir araba falan yok. Aileler, haneler ortalama kullanıcı bir arabayı birkaç saat kullanıyor. Biz bunun için harcadığımız, dönüştürdüğümüz doğa ve bütün şehirleri bile biz bu arabalara göre inşa ediyoruz. Birkaç saat kullanılsın, geri kalan zamanlarda park edilsin ama tüketilsin, tüketilsin, tüketilsin diye bütün işte enerjiyi oraya harcıyoruz, gazı oraya, petrolü oraya harcıyoruz.
Yani arabanın üretildiğinden hurdaya çıktığı zamanda yani zamanın %2'si 3'ünde falan kullanılıyor.
Ortalama. Ortalama. Hocam
Hep şeyde orada bekliyor.
birazcık konuyu ben saptırmış olacağım ama siz ölü bilgilerin tahakkümünden kurtulmak başlığı altında üniversitelerde ayrı bir yer ayırıyorsunuz. Belki şimdi biz kapitalizm, dönüşüm, işte çevre kirliliği falan filan konuşuyoruz ama bu bölümümüzün sonuna gelirken ben böyle siz de üniversiteden, üniversite üyesisiniz, oradan geliyorsunuz. Oraya bir minik bir yer açmak istiyorum. Özellikle kitabınızın içerisinde de vurgulamışsınız bunu. Akademi diyorsunuz hocam. Bilgiyi kaplıyor. Üniversitelerin duvarlarının arkasına saklıyor. Bilimsel bilginin, eleştirel düşüncenin toplumla buluşmasını engelliyor. Bu hem Türkiye'de nasıl oluyor hem de üniversite dediğimiz kurum bütün dünyada nasıl engelliyor bu bilimi ya da bilimsel gerçeği?
Şimdi bu üniversitelerin tarihiyle ilgili şöyle. Bir takım adamlar eleştirel bir düşünce üretmek üzere bir araya geliyorlar. Bu dünyanın halini tartışıyorlar, işte anlamaya çalışıyorlar. Fakat üniversite bidayetten itibaren başlarda mesela ilk de Batı'da kilise çevresinde kuruluyor. Açılmaları, kapanmaları, gelişmeleri kilise dahilindeki tartışmaların çerçevesinde cereyan ediyor. Yani ne demek? O zaman kapital mevcut toplumun yani oradaki şeyi meşrulaştıran bir işlevi var. Din yani işte Hristiyanlık vesaire işte biliyorsun ilk Batı'daki bugünkü üniversite modeli ilkleri işte İtalya'nın kuzeyinde sanıyorum 1092'de ilk defa.
Evet.
Orada işte arkasından Sorbonne, Oxford, Heidelberg, Almanya'da vesaire kuruluyor. Şimdi bu birinci dönemi bu üniversitelerin. Yani ne yapıyor? Tarım toplumunun egemen şeyini üretmeye yarıyor. Kapitalizmle beraber bu ideolojik işlev baki kalmak şartıyla bu sefer de işte kapitalizmin ihtiyacı olan iş gücünü yetiştirmek üzere işte mesela alfabetizasyon çok matah bir şey sayılıyor ya.
Evet.
Sen adam böyle dünyayı anla diye yapmıyor onu.
Tabii.
İki şey yarıyor. Bir, senin beceri yeteneğini artırıyor, bir de kafanı hizaya getiriyor. Yani bilincini sömürgeleştiriyor. Yani düzene uyumlu hale getiriyor. İşte üniversite bu ikinci aşama. Üçüncü bir aşamaya daha geldi şimdi bu neoliberal küreselleşme çağında. Üniversite bu sefer kendisi bir kapitalist işletmeye dönüşüyor. Yani diploma ticareti, bir şey ticareti yapılan şey yapılıyor. Dolayısıyla yani bu yüceltilecek bir tarafı yok bunun. Ancak bunun dışında yani bak şöyle bir hani işte üniversiteyi yücelten bir genel anlayış var ya, prestij çok yüksek.
Evet.
Üniversiteler için ne deniyor? Her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı, yeni fikirlerin filizlendiği, sınırsız bilim kurumları değil mi? Bu bir yalan. Böyle bir şey yok.
Bu üniversitenin ideolojisi. Yani o şey.
Yok. Üniversitenin misyonu tam da bunu engellemek. Yani Bunun oluşmasını engellemek. Mesela çok yakın örnek var. Bu mesela Gazze olayında hatırlıyorsun mesela Amerika'da, İngiltere'de filan.
Evet.
Orada yani gerekli tavır koyan öğrencileri ve hocaların başına neler geldi biliyorsun. Biliyorsun oralarda üniversite biraz zaten zenginler tarafından finanse ediliyor ya bir şekilde. Adamlar şeyleri çekti. Yani onların katkılarını falan çektiler. Yani üniversiteye dair söylenenle gerçek üniversite arasında müthiş bir uyumsuzluk var. Şimdi mesela Türkiye'de yani radikal eleştiri yapan birinin orada barınma imkanı yok.
Doğru.
Yani radikal eleştiri o zaman ne yapıyor? O da uyum sağlıyor işte. Yani sen bunu çok iyi biliyorsun ve çok da yazıyorsun. Uzmandır üniversite hocası. Uzman. Uzman ne? Bir konuda derinlemesine bilgisi var ama bütünden habersiz. Onun bu özelliği sistemin işine geliyor. Yani ne oluyor? Sosyal maddi gerçekliğin dar bir alanında derinlemesine bir şeyler biliyor ama bütünden habersiz. Ama hakikat bütünde. Hakikat bütünde. İşte o bütüne ulaşmayı engelliyor. Dolayısıyla bu kurumları teşhir etmek gerekiyor. Onun dışında bu iş mümkün, yapılabilir. Yani verili üniversiteler bu ne? Bu mesela Türkiye'deki üniversite ne yapıyor? İşte bu düzenin çarklarını çevirecek adamlar yetiştiriyor, kadınlar yetiştiriyor değil mi?
Evet.
İyi yani biz bu düzeni istemiyoruz ki yani bunu değişmesi lazım. Dolayısıyla radikal eleştirinin üretildiği mekanları üretmek bizim irademiz dahilinde olmayan bir şey değil. Yani bu yapılabilir bir şey ama maalesef o konuda fazla bir şey yok. Yani Sıraselviler'deki caddede yürü. Yani burada 400 metrede 2-3 tane üniversite var.
Ve var, bakkaldan daha çok üniversite var.
Ciddi söylüyorum, şakası yok. Yani yürü böyle bir şey var. Yani bu şey, metalaşma paralı, yani ticarethanelere dönüşüyorlar. Yani ama gerçek bilimin, eleştirinin yeşerdiği alanları yaratmak bizim irademizin aşan bir şey değil.
Evet hocam. Hocam sizi bırakmayacağız. Programımızın sonuna geldik ama sohbetimize devam edeceğiz. Ama şimdi programımızı bitirelim. Ve bir dahaki programımızda 124. programda da sizinle gene Kitabımız üzerine sohbet etmeye devam edeceğiz. Bir Kitaba Dair programının daha sonuna geldik ama hocamızı bırakmayacağız. Önümüzdeki programda da Yordam Yayınlarından çıkan Uygarlık Paradigmasını Değiştirmek başlıklı kitap üzerine sohbet etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.